İstanbul Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube'de Emniyet Müdürü, ekibin lideri, çimentosu, babası. Sezgileri, iradesi ve tecrübesiyle, kendini mesleğine, ailesine, hayata adamış bir adam. Ekibin başkomiseri ve Rıza Baba'yla birlikte en eskisi. Ekibin gülümseyen, gülümseten yüzü. Başına gelen türlü aksiliklerden yılmayan, insani sıcaklığını asla kaybetmeyen, bir yurdum insanı. Özel ekibin komiserlerinden, doksanlı yıllarda doğuda özel harekatta görev almış. Bu görevden kalma travmalarla, dönmüş İstanbul'a. Oğlu Tunç'u neredeyse tek başına büyütmüş, büyütmekte. İşinde de özel hayatında da sert, sivri. Ama aile içinde, yani ekipte, sevilen sayılan bir abi. Terörle Mücadele Şubesi'nden, dört yıl önce ekibe transfer olan Selin Komiser, profesyonel anlamda ekibin, özel hayatında ise Mesut'un göz bebeği. Asıl görevi keskin nişancılık. Rıza Baba'nın kızı Pınar'la evli, iki de çocukları var. Efe, Zeyno. Ekibin elinde büyüyen ve hayata atılan cesur, duyarlı genç bir adam. Terörle Mücadele Şubeden transfer. Olaylara sabırlı ve dikkatli yaklaşımı sayesinde sonuca ulaşan, çevik, inatçı, sıkı bir iz sürücü. Uyumlu ve sakin kişiliğiyle ön planda. Kısa zamanda ekibin vazgeçilmezlerinden biri haline gelen Bahar, komiser yardımcısı unvanıyla, görevini Rıza Baba'nın yanında sürdürmekte. Ekibin Ankara Emniyetinden yeni transferi. Güçlü, becerikli ve tehlikeye atılırken tereddütsüz. Genç yaşına rağmen, oldukça tecrübeli, sokakları ve insanları iyi biliyor. Ekibin bir diğer yeni transferi. Yaşına göre oldukça zeki, cesur ve bir o kadar da inatçı bir dişi kurt.